Delirdin mi sen?
Evet, senin için.
Ya sana bir şey olsaydı Lakşya?
O zaman bu dünyadan sadece senin yüzün benimle gelirdi.
Neden yapıyorsun bunları? Neden yapıyorsun?
Swara, tüm dünyanın benden nefret etmesi umurumda bile olmaz. Ama senin nefret etmene dayanamıyorum işte. Sevdiğim beni anlamazken yaşamanın ne anlamı var ki? Hayatta kalmak için inancına ihtiyacım var. Yoksa böyle ölüp giderim. Swara lütfen. Lütfen söz ver. Ne olursa olsun sen beni yanlış anlama. Lütfen Swara. Söz ver. Swara lütfen.
Lakşya, Swara, siz burada ne yapıyorsunuz? Kızım üstün kum olmuş. Nasıl oldu bu? Neler oluyor?
Teyze, sana bir şey söylemeliyim.
Söyle.
O gün Ragini'yi kabul ettim çünkü Sanskar abim bileğini kesecekti. Babaanne Ragini'nin gelmesine izin vermiyordu. Kabul etmesi için bundan başka çarem kalmamıştı. O sırada Sanskar abimin hayatını kurtarmak için yaptım. Bu yüzden yalan söyledim.
Nasıl böyle büyük bir yalan söylersin?
Teyze, büyük bir hata yapmış olduğumu biliyorum. Ama eğer Ragini ile nişanlanırsam bu günah olur.
Kızım hazırlandı ve seni bekliyor orada. Ne kadar mutlu. Ben Ben onu nazarlardan korudum. Herkesi hep mutlu ediyor. Tanrım, ona ne diyeceğim şimdi? Lakşya, neden Ragini ile evlenmek istemiyorsun? O çok iyi bir kız. Gerçekten seni çok mutlu eder oğlum. Ben sana garanti verebilirim. Ondan daha terbiyeli bir kız bulamazsın. Gerçekten. Lütfen. Bir dakika. Yoksa başkası mı var? Senin hayatında başkası mı var? Şona, Şona sen bunu biliyor muydun? O zaman neden bana söylemedin?
Anne, anne zaman kaybetmemeliyiz. Nişanı ne yapacağımızı düşünmemiz gerekiyor. Hemen Ragini'yi durdurmak zorundayız. Bir daha onun üzüldüğünü görmek istemem. Lütfen bir şey düşün.
Ne yapayım? Her şey bir anda oldu.
Teyze, beni dinle.
Şekar.
Mişti neredesin? Swara da ne zamandır ortada yok.
Şekar ben Swara ile birlikte önemli bir şey almaya çıktım. Hemen dönerim.
Mişti kızın nişanlanıyor. Ama sen yoksun.
Ben 5 dakikaya oradayım. Hadi. Eve gitmemiz gerek.
Hayır. Ben gelmiyorum. Ben bu nişanı yapamam.
Ne demek gelmeyeceksin? Bu nişandan böyle kaçamazsın. Gerçeklerle yüzleşmelisin.
Gerçeklerle yüzleşecek cesaret olsaydı yalan söylemezdi.
Yalan söylemek benim de hoşuma gitmiyor.
Yalan söyleyerek hata yaptığımı biliyorum. Ama kötü bir amacım yoktu. Swara, bari sen beni anlamaya çalış lütfen.
Neden Ragini'nin duygularını düşünmezken seni anlayayım ki? Hadi Lakshya, artık bu bencilliği bırakmalısın. Tam bir ahmak olduğun için herkesin hayatı ve duygularıyla oynadın. Ve hala kendini düşünüyorsun. Bu nişandan kaçarak Ragini'yi hayatından uzak tutamazsın. Sanskar ne olacak? Bunu Sanskar için yaptığını söylemiştin.
Yeter, yeter. Şu tartışmayı kesip benimle eve gelin hemen. Hem de hemen geliyorsunuz. Hadi yürü.